Türkiye'nin bir numaralı yabancı danışmanlık şirketi Modum Danışmanlık'tan herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Her zaman olduğu gibi yine doğru bilgilerle karşınızdayım. Ben Hülya Taş. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda geçtiğimiz hafta sizler tarafından en çok sorulan soruların cevaplarına ve ülkemizde bulunan yabancıları yakından ilgilendirebilecek güncel gelişmelere yer vereceğim. Değerli arkadaşlar, ikamet ya da vize ihlaliniz varsa, başka bir deyişle kaçaksanız yakalandığınızda sizi nelerin beklediğini biliyor musunuz? Birçoğunuzun bu konu hakkında fazlaca bir fikri olmadığını düşünüyorum. Bu nedenle bugün ilk olarak bu konuya değineceğim. Şimdi varsayalım ki İstanbul'da yaşıyorsunuz, ikamet izniniz yok, vize sürenizi aşmışsınız, yapılan bir güvenlik kontrolü sırasında yakalandınız. Bu durumda sizi önce en yakın polis karakoluna götürürler. Polis karakoluna gittiğinizde geri gönderme merkezine gönderilmek üzere birkaç gün karakolun nezarethanesinde kalırsınız. İfadeniz alınır, sonrasında sizi herhangi bir devlet hastanesine götürürler. Gerekli sağlık kontrolleriniz yapıldıktan sonra da bayansanız Silivri'deki geri gönderme merkezine, baysanız Tuzla'daki geri gönderme merkezine teslim edilirsiniz. Geri gönderme merkezine götürüldüğünüzde hakkınızda sınır dışı kararı alınacaktır. Fakat İstanbul'daki geri gönderme merkezleri kapasitelerinin üzerinde dolu olduğu için muhtemelen farklı şehirlerdeki geri gönderme merkezlerine sınır dışı edilmek üzere sevk edilirsiniz. Bundan birkaç ay öncesine kadar kaçak olup da ilk defa yakalanan yabancılar Türkiye'yi 15 gün ya da 30 gün içerisinde terke davetle serbest bırakılıyorlardı. Fakat artık kimsenin gözünün yaşına bakmıyorlar. Tabii siz birkaç bin dolar ödedikten sonra bir avukat tutup idari gözetimin sonlandırılması için dava açabilir, hakkınızdaki sınır dışı kararına da itiraz edebilirsiniz. Bunların hepsi mümkün ama genellikle bu çabalardan olumlu bir sonuç çıkmıyor. Çektiğiniz çile de yanınıza kar kalıyor, çıksa da ne fayda. Sonunda yine Türkiye'den çıkmak zorundasınız. Bence geri gönderme merkezindeyseniz veya Allah korusun geri gönderme merkezlerine düşerseniz yetkililere uçak biletinizi alacağınızı söyleyip fazla çile çekmeden ülkenize veya farklı bir ülkeye gitmelisiniz. Aksi halde aylarca geri gönderme merkezlerine kalabilir, binbir zorluk yaşarsınız. Sevgili arkadaşlar, hadi sizin tabirinizle söyleyeyim, kaçaksanız yakalandığınızda başınıza gelebilecek hiç de hoş olmayan muhtemel senaryo bu. Bu nedenle benim size naçizane tavsiyem, ikamet izniniz yoksa veya vize sürenizi aşmışsanız elinizi kolunuzu sallayarak nasılsa bugüne kadar hiçbir şey olmadı, bundan sonra da evelallah hiçbir şey olmaz deyip sokaklarda gezmeyin. Bir an önce Türkiye'den kendi isteğinize çıkış yapmaya çalışın.
Çıkış yaparken Türkiye'de 3 aydan daha fazla kaçak kalmışsanız tabii ki size bir giriş yasağı koyulacaktır. Fakat bu dünyanın sonu değil. Türkiye'ye yeniden gelmek isterseniz Türk konsolosluklarına vize almak için başvuruda bulunabilir. Vizeniz onaylanırsa yasak sürenizin dolmasını beklemeden tekrar geri gelebilir. En kötüsü de yasak süreniz olduğunda geri gelirsiniz. Ama geri gönderme merkezlerinde sınır dışı edilirseniz işiniz artık çok zor, geçmiş ola. Şimdi sırada farklı bir konu var. İkamet izni olanlar bazen Türkiye dışında olabiliyor. Onlar soruyor, ikamet izni süremin dolmasına kaç gün kala Türkiye'ye gelebilirim diye. Değerli arkadaşlar, vizeye tabi bir ülkenin vatandaşıysanız söz gelimi Türkmenistan, vize almadan ikamet izni sürenizin dolmasına bir gün kalaya kadar Türkiye'ye giriş yapabilirsiniz. Tabi giriş yapar yapmaz uzatma başvurusunda bulunmak şartıyla. Fakat vizeye tabi olmayan bir ülkenin vatandaşıysanız, Özbekistan ya da Azerbaycan gibi, ikamet izninizin süresi dolmadan Türkiye'ye giriş yapabileceğiniz gibi dolduktan sonra da giriş yapabilirsiniz. Fakat burada ince bir detay var. İkamet izninizin süresi dolmadan Türkiye'ye giriş yaparsanız uzatma başvurusunda bulunabilirsiniz. Eğer ikamet izninizin süresi dolduktan sonra Türkiye'ye gelirseniz ilk başvuru yaparsınız. Peki bu niçin önemli? Biliyorsunuz şimdilik turizm amaçlı ikamet izinlerinin uzatılmasında sıkıntı yok. Fakat ilk başvuru yapanlara bazı istisnalar hariç turizm amaçlı ikamet izni verilmediği için başvurunuz büyük olasılıkla reddedilecektir. Bu nedenle Türkiye'ye geldiğinizde ikamet izni almak istiyorsanız ikamet izninizin süresi dolmadan Türkiye'ye geri gelmeniz daha doğru olacaktır. Az önce şimdilik uzatmalarda bir sıkıntı yok dedim ama uzatma başvurularında bundan bir hafta öncesine kadar adres kayıt belgesi yeterliyken şimdilerde adresinizde fiilen yaşadığınızı kanıtlamanız için sizden elektrik, doğalgaz, su faturası ya da kira kontratı gibi belge de istemeye başladılar. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Öte yandan 1 Ocak 2023'ten itibaren çalışma izni harçlarına, kart bedellerine, tek giriş vize harçlarına, yabancılar için düzenlenen sağlık sigortası poliçe bedellerine, SSK primlerine bir hayli zam gelecek. İkamet izninizin uzatma zamanı geldiyse yıl dolmadan başvuru yapmanızda fayda var. Türkiye'de üniversite öğrencisi olup da ikamet ya da vize ihlali gerekçesiyle sınır dışı edilen yabancılar var. Onlar da merak ediyor, Türkiye'ye nasıl geri gelip de okumaya devam edebilirim diye. Bu durumda olanların üniversiteden ilişkileri kesilmemişse ülkelerindeki Türk konsolosluklarına öğrenci vizesi almak için başvuruda bulunabilirler. Öğrenci vizeleri onaylanırsa gelip okullarına devam edebilirler. Vizeleri onaylanmazsa yasak sürelerinin dolmasını beklemek zorundalar. Esasen benim anlamadığım bir şey var. Bir üniversite öğrencisi nasıl oluyor da kaçak duruma düşebiliyor? Bunu hiç anlamıyorum. Bu kadar hayati bir konuda bu kadar gevşek davranılabilir mi?
Söz vizeden açılmışken kaçak olup da Türk vatandaşıyla resmi evliliği olanlar da biliyorsunuz Türkiye'den çıkış yaparken yine belli sürelerle Türkiye'ye giriş yasağı alıyorlar. Bu durumda olanlar geri gelebilmek için ülkelerindeki Türk konsolosluklarına aile birleşim vizesi için başvuru yapmaları gerekiyor. Ülkenize gitmeden önce bizimle temas kurarsanız vize almanız konusunda size destek sağlayabiliriz. Değerli dostlar, kanalımıza henüz abone olmadıysanız şimdi hemen videoyu durdurup önce kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Çünkü kanalımıza abone olanlar hem sorularına çok hızlı cevap alıyorlar hem de onların bizde her zaman bir önceliği var. Bu küçük hatırlatmadan sonra şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Sevgili izleyenler, 2023 yılı başından itibaren özellikle ev hizmetlerinde çalışma izniyle çalışan yabancılar çeşitli nedenlerden dolayı çalışma iznini iptal ettirip ikamet iznine geçmek istediklerini söyleyerek ne yapmaları gerektiğini soruyorlar. Bu soruyu cevaplamadan önce bir konunun altını çizmemiz gerekiyor. Genelge gereği özellikle ev hizmetlerinde çalışma izni iptal edilen yabancılar bir yıl boyunca turistik amaçlı ikamet izni alamazlar. Genelgeyi de bir tarafa bırakın, Türkiye'de artık turistik amaçlı ikamet izni verilmiyor. Sizin çalışma izniniz varsa bundan vazgeçmeniz büyük hata olur. Türk vatandaşı ile evli olanlar, Türk vatandaşı çocuğu olanlar, Türkiye'de ev satın alanlar ya da herhangi bir üniversitede eğitim alan yabancılar çalışma izinleri iptal edildiğinde veya sonlandığında ikamet izni alabilirler. Bunda bir problem yok. Problem çalışma izninizi iptal ettirip turizm amaçlı ikamet izni almak istediğinizde yaşayacaksınız. Kıymetli izleyenler, bugün son olarak oturma izni almadan çalışma izni alabilir misiniz? Bu konuya değineceğim. Oturma izniniz olmaksızın çalışma izni almanızın tek bir istisnası var. O da daimi ikametinizin bulunduğu ülkedeki Türk konsolosluğu aracılığıyla yurt dışından çalışma izni almak için başvuruda bulunmak. Bunun dışında ikamet izniniz olmadan çalışma izni alamazsınız. Eğer Türkiye'deyseniz çalışma izni almak için bazı istisnalar hariç öncelikle yabancı personel çalıştırma kriterlerini sağlayan bir işvereniniz olmalı ve sizin de en az 6 ay süreli alınmış bir ikamet izninizin olması gerekir. Çalışma izni başvuruları yine bazı istisnalar hariç sadece işverenler tarafından yapılabilmektedir. Yabancı çalışma izni işlemleri için bizi her zaman arayabilirsiniz. Kıymetli izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yakında farklı konularda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Varsa sorularınızı bizi çalışma saatleri içerisinde arayabilir, danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Son olarak videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.